Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan her zamanki gibi sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Değerli izleyenlerim, sizleri bugün burada beş dönüm arazi içerisinde bir milyon iki yüz elli bin T L bir bahçe tanıtacağım arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi binek arabamızdan geliyoruz. Burası üç yol kavşağı. Tırla da gelebilirsiniz. Elektrik var. Artizyen suyu var. Köye beş yüz metre mesafe. Neredeyiz arkadaşlar? Aydın'dayız. Aydın merkeze tam on dakika mesafedeyiz. Görmüş olduğumuz gibi bu alanlar domates, ceviz, Aydın'ın en güzel değerli meyvelerin, zepselerinin yetiştiği yer. Hatta ve hatta değerli abonelerim, değerli izleyenlerim, doksanlı yıllarda yıllarca bu bölgeden İstanbul Bayrampaşa haline domates çeken birisiyim. Evet, bu yollardan geliyordum. doksan yedi doksan sekizli iki bin yıllarda buradan kamyonumu yirmi ton domates yüklüyordum. Bayrampaşa haline götürüyorum arkadaşlar. Buranın toprakları o kadar değerli. Aydın'ın zepsesi, meyvesi yüzde yetmişi Aydın yetiştirir ama adı piyasada Antalya'dır. Değil arkadaşlar. Nasıl kestane Aydın'da yetişiyor? Bursa kestanesi ne diyorlardı? Bursa kestanesi e, diyorlardı. Bir de kestane tatlısını yapıyorlardı. Geçen hafta aldım İstanbul'dan gelirken.
Kestane şekeri.
Ha, kestane şeker, pardon arkadaşlar. Hızlı konuştuğum için Sözlerimi toparlayayım. Kestane şekerinin özü, kestanenin de çıktığı yer Aydın'dır arkadaşlar. Karşımda olan dağlar kestanelik, ceviz ve zeytinlik. Bulunduğumuz yerler ova. Ne demişler? Aydın'ın dağlarından bal akar, ovalarından yağ akar. Hep birlikte tarlamızı tanıyalım. İşte tarlamızın sahibi müteahhit kardeşimiz yanımda. Çok da sevdiğim, değer verdiğim birisidir. İhsan kardeşim bu tarlaya daire takasından aldı, fiyatını uygun tutuyor. beş dönümlük yerimizi geziyoruz hep birlikte. Arkadaşlar aracımızın olduğu yerden kavak ağaçlarına kadar.
Kayıt.
Değerli izleyenlerim, burası resmi olarak söylüyorum. Buraya alan kişi sağında, solunda, önünde kadastro yolu mevcut. Buranın net söylüyorum bak, biz buraya daha önce çekim yaptık. Bu beş dönüm arazi içerisinde iki ayrı tapu var. Aynı kardeşime ait. Birisi üç yüz on iki metre, birisi bir dönüm üç metre arkadaşlar. Toplamda burada alacak olduğunuz tapu bin üç yüz on beş metre kare. Niye beş dönüm dedik? Burayı güzel dinleyin, ayrıntılı. Değerli izleyenlerim, bu bölgenin yüzde ellisi Ankara Aydın yolundan karşı dağlara kadar zamanında Cumhuriyet döneminden beri devlet su işlerinin arazileri. Biz onları satmıyoruz. Bak burayı güzel dinleyin. Yan tarafımızda arazi var arkadaşlar. Bu arazinin yüzde ellisi, hatta ceviz olan tarla gösterelim. Yüzde ellisi D S'ye ait. Herkes cevizini dikiyor, zeytini dikiyor, incirini dikiyor. Bu bölgeler D S buralardan kira bedeli almıyor. İlerleyen zamanda toplu satış olacağını söyleniyor. Bugün için yok, yarın için yok. Belki yıllar sonra. Değerli izleyenlerim, fiyatımız neydi? İhsan Bey, sen tapunun sahibiydin. Sen söyle, kameraya söyle lütfen.
bir milyon iki yüz elli bin.
Duydunuz arkadaşlar. bir milyon iki yüz elli bin T L İhsan Bey'in müteahhit kendisi, arkadaşım, değerli, düzgün, dürüst birisidir. bir milyon iki yüz elli bin de size güzellik yapar, boş çevirmez. Mantıklı bir şey olduktan sonra. Burası neresiydi? Aydın Merkez. on dakikada mesafedeyiz. Ayrıca burada artacak suyu var tarlanın içerisinde.
Elektrik de var arkadaşlar. Örnek gösteriyorum. Arabanın olduğu yere kadar sınır. Orada köşede dut ağacı var. Arabamızın olduğu yerde trafo görüyorsunuz. Elektrik trafosu. Bu bir örnek. Bizim de artijenimiz bu köşede. Bu kava ağaçlar içerisinde. Bu yonca dikilen tarlanın tamamını beş dönüm kullanıyorsunuz. bin üç yüz on beş metrekare tapu alıyorsunuz. Gerisinde parsel ada yok. Yüzlerce binlerce dönüm bu bölgenin bu şekilde. Yüzde hatta otuzu ve yüzde elli dedim ama yüzde otuz, yüzde kırkı gibi tapu alanı, gerisi D S A'ya ait, kira bedel almıyor. Bunun içerisine prefabrik ev koyabilirsiniz. Prefabrik ev arkadaşlar, bu da Aydın'da prefabrik satılık evler, bakın elli beş bin T L, yetmiş beş bin T L alıp gelip yerine koyuyorlar. İki tane getirdiğiniz zaman arkadaşlar üç artı bir bedel olur. Köy beş yüz metre. Aydın on dakika dedik. beş yüz metre köy dediğimiz yer değerli izleyenlerim bir kasaba gibi. Kafesi, restorantı, üç bin nüfusu yaşayan bir yer. Zaten drone görüntülerimizi öncelikle izletiyoruz. Tanıtım bittikten sonra tekrar drone görüntülerini izleyebilirsiniz. Evet, burada tanıtımı sonlandırırken değerli izleyenlerim, haftaya Nazilli'deyiz. Aydın bölgesinde ne gibi ihtiyacınız olursa gayrimenkul bizlere ulaşın. Eski bir mesleğimiz, düzgün, dürüst ile işimize devam ediyoruz. Ne dedik? Bakkal sorana evi misafir davet ediyoruz. Biz Aydınlı olarak böyleyiz. Irk, insan ayrımı yok. Bitti. Evet. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı İhsan Bey? Yok. Kanalımıza lütfen abone olun. Haftaya Nazilli, Atça, Sultanhisar bölgesi çekimlerimizi devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımızda kalın değerli arkadaşlar. Daha geniş detaylı bilgi için oğlumu da Mehmet'e de öğretebilirsiniz. O çekim yapıyor bizlere. Ayrıca Aydın bölgesi satılık yerleriniz olursa bizlere ulaşın. Kısa günde satıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyoruz. İhsan Bey ile tarlanın sahibi arkadaşım. bir milyon iki yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut.